Merhabalar. Bugün yine başarısız video günlerinden birindeyim. Kaç tane video sildim, iptal ettim hatırlamıyorum. Ee, yüz makyajını yaptığım videoyu çekmiştim fakat e, kart doldu, pil bitti, bir şeyler oldu yine. O kaynadı yani yarısındayken yüzüm bir baktım şey dolmuş, memory kart dolmuş. Onun için yüz kısmını geçtik, onu başka bir gün yaparım. Ee, göz makyajı yapalım. Ne göz makyajı? Hardal ve mor tonlarda bir göz makyajı yapacağım. Hemen başlayalım. İlk önce e, baz olarak, bu arada gözüme e, Too Faced Shadow Insurance'ın e, primer'ını sürdüm. Bu bir paint pot, paint pot, paint pot. Buradan gözüküyor sanırım. Treasure Hunt. Altın rengi. Şimdi altın rengi olanı göz içine, ya göz içi şu göz, nedir orası? Göz pınarı değil, işte gözün iç şu bölgesine ortaya gelecek şekilde ortaya kadar yapıyoruz aynı şekilde bu göze de. Bu üstüne koyacağımız renklerin daha parlaklığını güzel göstermesini sağlayacak. Yani parlaklığı demeyeyim. Hmm, renkleri daha canlı yapacak. Bu arada göz altındaki kuruluklardan dolayı orada birikmeler olabiliyor. Çünkü göz kremi sürmeyi unuttum. Onları şöyle Beauty Blender'la püf püfledik. Fırçanın öteki ucuyla da bu sefer mor renk Half White, Wild, Wild, şöyle bir mor renk. Fırçanın diğer ucuyla onu alıyorum. Çok bu aşamada çok düzgün olmasına gerek yok. Çünkü bunları iyice birbirine karıştıracağız zaten. Şöyle çok güzel bir görüntü oluşturuyoruz. Ardından hemen Bir adet far fırçası alıyoruz. Şöyle düz tepeli, hiçbir özelliği olmayan. Alacağımız da hardal rengi Metin, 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 MAC'in Outre isimli şu hardal rengi far. Bu yani diğer bütün renkleri bulabilirsiniz. Bu bazlar yerine krem farlar, elinizde uygun renk varsa olur. Kalem farlar, her markada çeşitli kalem farlar, eyeliner şeklinde satılan kalem, hepsinden olur. Ama yani altın rengi ve mor olarak şöyle yapabilirsiniz. Tek sorun bu farı biraz zor bulabilirsiniz. Bu arada baktığımda şu gözü biraz daha ilik. Daha sonra bunu alıyoruz ve hardal rengini, aslında bu hardal rengi içinde mat bir buna uygun far bulsaydım, e, krem far çok daha güzel olacaktı ama yine de o hardal rengini görebiliyorsunuz. Yani alttaki o altın rengini kapatmış oluyoruz. Altın olarak gözükmüyor. Biz de onun zaten hardal olarak gözükmesini istiyoruz. Bu mor renge geçiş yapıyoruz. Opsi. Fırçayı burnumuza sokmuyoruz. Sonra başka bir fırçayla, bu M A C iki yüz on yedi mesela. Bu sefer de bir mor renk alıyoruz. Bendeki Shopaholic M A C'in yine bir farı. Bilmiyorum gözüküyor mu gözükmüyor mu? Çünkü şu anda ben görmüyorum. M A C'in şu mor farı, dediğim gibi herhangi bir mor olur yani. Böyle pıt pıtlayarak bu sefer bunu sürüyoruz. Daha sonra fırçanın temiz kısmıyla bu iki rengi birbirine karıştırıyoruz. Pıt pıtlayarak hafifçe yukarı alıyoruz. Onu da şöyle gözün iç kısmına doğru getiriyoruz. Aynı şekilde yine fırçanın tek tarafına yüklüyorum.
Tıklayarak. Bu arada şurada bir e, siyahlık gibi bir şey gözüküyor gözümün tam fırçanın altında. O bir leke ya da bir şey değil yani. Bir morluk gibi bir şey sürekli var orada. Kapatıcı da sürdüm fakat kapanmadı. Yani ben görüyorum, siz oradan görmüyor <laughs> olabilirsiniz. Fırçanın temiz kısmıyla çok fazla bastırmadan iki rengin birbirine geçmesini sağlıyorum. Sonra yine fırçayı çok çok az daha alıp çok fazla yukarı çıkartmıyorum morları. Çünkü hani mor kuvvetli bir renk. Böyle yumruk yemiş gibi olmasına gerek yok. Ondan sonra da tam bir e, ten rengi far. Bu yine M A C'in Tete, Tete Tint, Tete Atint diye yazılıyor. Böyle enteresan bir adı var. Tete Tint. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ukalalık <laughs> yapamayacağım kendisiyle ilgili. Bu sanırım şeyden kalktı. Artık üretilmiyor. Fakat yani mat bir ten rengi far. Çok özelliği olan bir renk değil. Ee, böyle açık yumuşak bir şeyde kullanabilirsiniz bunun yerine. Kahverengi, ten rengi bulamıyorsanız. Bu E yirmi beş yine iki yüz on yedi benzeriyle alıyorum. Bu ten rengi ya da doğal bir renk olması, e, diğer renkleri bastırmayacak, onlarla karışmayacak fakat geçiş sağlayacak, doğallık sağlayacak bir renk. Şu tam göz çukurumuzun işte biraz üst kısmına doğru bununla yaptığımız rengi biraz yumuşatıyoruz. Bu bir geçiş rengi. Ondan sonra da e, buket yanına almadığı için şuradan hemen aşağıdan bir palet çekelim. Bu palette mesela Nude Tut ne varmış? Kaş altına e, bir aydınlatıcı hafif bir şey sürelim. Aslında mat bir rengi tercih ederdim ama bu palette şu beyaz var. Bu beyazdan çok hafif alalım. Şu kaş altımızı aydınlatmış olalım. Boş bırakmayalım.
Hı, güzel. Ondan sonracığıma yapacağımız işlem, e, bu makyajla mor da yapabilirsiniz, siyah da yapabilirsiniz. Düşünüyorum hangisini yapsam diye. Ben şu şeydeki Physicians Formula'daki siyah bugün canım çekti. Siyahla bir eyeliner denemesi yapacağım. Daha evvel de dediğim gibi ben kuyruk yapmıyorum. Çünkü tek nedeni kendime yakıştıramıyorum göz şeklinden dolayı. Şöyle. Şimdi bu gözüme nedense bir de çok zor yapıyorum. Ama bu Physicians Formula'nın yapısı çok yumuşak ve çok rahat sürülen bir eyeliner bu. Biraz taşırmak suretiyle. Evet, oldu. Bunu da yaptık. Şurada taşan yere hemen mor farımla orayı biraz kapatıyorum. Biraz hile yaptım. Sonra e, bu Avon'un Süper Şok muhteşem göz kalemiyle göz pınarının içine, göz pınarına, altına. Alt, yani ben bir de konuşabilsem neler anlatacağım ama konuşamamaktan mütevellit. Aynen bu göze de.
Evet, bu da tamam. Bu aşamada eğer benim gibi akmalarla karşılaşıyorsanız hemen kulak çubuğuyla düzeltiyoruz. Bu kadar. Sonra şuradan yine bir evvelki makyajda kullandığım L'Oreal'in Voluminous maskarasını alıyorum. Makyaj yaparken konuşmayı beceremeyenlerden olduğumu şu anda ben de keşfetmiş bulunuyorum. Yapıyorum ve <laughs> konuşamıyorum. Ben bu makyajı çok seviyorum bu arada. Mor ve hardal rengini çok yakıştırıyorum. Eskiden kendime şey derdim hep. Yani kendimi doğal renklerden makyajda hoşlandığını düşünürdüm. Ama bu tarz renklerin de çok kullanılabilir olduğunu düşünüyorum. Çok cırt olmadığını düşünüyorum ve ben bu makyajı işe bile yapıyorum. Bilmiyorum, belki gözlüklü olduğum içindir. Hani o kadar göze batmıyor bende. Gözlüksüz insanda daha çok belli olur mu? Bilemiyorum. Ya bu aşamalar acaba çok sıkıcı oluyor mu? Çünkü yani bir rimel sürmek ne kadar enteresan olabilir. En son, vallahi söz <laughs> son kaş farım Inglot'un kaş wax'i. Onu da bir açılı ayna eyeliner fırçasına yükleyip çok fazla renk vermiyor zaten bu şeyler. İşte şurada bir boşluk var. Bir de işte pudra falan sürdüğümüz için kaşın üstünde böyle bir pudramsı hal oluyor. Onu halletmek için gözlüğümüzü taksaymışız da olurmuş. Şu arada bir boşluğum var. O yoktu, yeni oldu. Orada bir sivilcecik çıktı. Sivilce geçti. Bana boşluğu hediye olarak bıraktı. Bu kadar.
Gözlükten ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Şimdi göz çıkartacağım. Ama en son olarak rujumu sürmek istiyorum. Ruj olarak da e, Lush'ın Perspective isimli bu likit rujunu kullanıyorum. Ruj da bu kadar. Şimdi gözlüğümüzü çıkartalım. İyice yaklaşalım. Eyeliner da biraz daha düzgün olabilirdi ama ancak bu kadar çekebildim şu anda. Onun dışında renklerden çok memnunum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Ee, yüz makyajım dediğim gibi çekilemedi. Bir başka videoda onu da çekerim. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.